Kuzu kırkıyoruz. Hayvanların gelişmesi için bit pire toplanmasın. Hayvanların gelişimi için işte yününden de faydalanıyoruz. Şimdi bu aylarda kırkılmasının sebebi bu aylarda kırkılıyor, yani rahat kırkılıyor. Sen ilkbaharı bunu kırkamazsın mesela. Yün az olur, bir de kırklık da geçmez.
Az olur yani. He.
Derisi hayvanın gelir kırklığa. Havalar soğukken sen bunu kırsan hayvan hasta olur. Kırkma yapılırken işte derisini makas almasın. Tamamdır. Dikkat edilecek odur yani. Kestiğin zaman hayvan kurtlanır. Yani kesmemek lazım. Makas da artık elektrikli makaslar çıkıyor. Biz eski usul gidiyoruz.
Dedim ben bu tarafa geçeceğim.
Kuzu değil.
Buradaki tarlaya gelecektim.
Valla bir adamın kafası 15 lira bir
Geçme. Abi koyun görmedin mi sen içerisinde koyun çeksin? Abi hoş geldin. Yok seni.
Taraf nasılsınız? İyisiniz?